Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam kaldığımız yerden değil. Kardeşim gelip biraz oynamış. Biraz demir toplamıştık bir bölümde. O bölüm gitti maalesef. Demirlerimizi aldık. İlk önce zırh yapalım. Bot. Heh. Botumuz var. Yok bot. Ben bir deneyeyim şu bizim giysilerimizi. Tamam, pantolon eksik. O da zaten <clears throat> köye geldiğimizde bizi çıkmıştı. Hemen giyelim. Ben üzerimde kalan demirleri atayım. Ya da acaba başka bir şey yapsam. Biraz düşüneyim. Bak şimdilik yapmayayım da ilerleyen vakitlerde yaparız. Elimde bu ne arıyor şimdi? Yak gitsin. Burada kalmasın bu. Yansın gitsin. İşte de işte ne pişirebiliriz? Taş pişirmeyeceğim. Bu sefer ay dur bir dakika. Kulemizin birinci katını yapacağım. Birinci kulesi. Yeterince üzerimizde taş olduğunu düşünüyorum. Bu arada bu evleri birleştirmiş. Söylemeyi unuttum. Yeter galiba bu kadar. Ben sandıklara da bir bakayım. Ne var ne yok. Arkadaşım da hiçbir şey koymuyor. Sandığı yapıldığı için <laughs> neden bir şey koymuyor. Boş yani. Hiçbir şey çıkmadı maalesef ki. Maalesef ki. Yeah. Yağmur yağıyor. Yağmur. Ne yapıyor? Aa dur. Burada ne oldu şimdi? Galiba mutasyona uğramış. Şimdi galiba ilk videomuzda <clears throat> böyle buralara bir yere yapın demiştim galiba. Yani tam hatırlamıyorum ama burası bence iyi şu anlık. Birinci kuleye başlayalım.
Şöyle blok yerlerini açalım. Eğer artarsa bir kısmını daha yaparız. <coughs> Merdiven de çıkış olacak. Tahtadan yapılan merdivende. Şimdi böyle tamam. Bu kule oluyor. İstediğim şekilde. Zorluk çıkmasın diye bu taşları da elime alayım. Zorluk çıkartabiliyor yani. Hiç uğraşmam hemen. 38 diye 9 blokluk yapacağım. Şöyle merdiven şeklinde yaparsam galiba daha güzel olacak. Böyle ikişer ikişer. Ama ben kaç olduğunu saymayı unuttum. 1, 2, 3. Ben buradan sayayım. 1, 2, 3, 4. Bunun 4 olduğuna göre ben şöyle ufaktan bir çıkış tarzı yapayım. Hemen şöyle. Burası 4. Yo, yanlış mı saydım? Burası da 5. Şimdi biz buradan kulenin diğer yerlerine gideceğiz. O tarafa gitmeyelim. Buraya gidelim. Hemen şu eğilelim. Eğilmesi çok süper bir şey olmuş. Böyle 5. bloktan böyle yavaştan yapacağız. Video kaç dakika oldu? 4. İyi, fena değil. Şimdi bu kadar yeter. Bizim bunu bir yanlışlık yaptık. Akşam oluyor galiba biraz yavaştan. Yavaştan eve çıkmak gerekiyor. Eve gitmek gerekiyor. Burada inekçik var. Ne var inekçik? Kafa atarım sana. Gidelim. Vay. Aa, arkadaşlar ufak bir sorun çıktı. Ben sorunu halledip bir daha geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sıkıntı çıkmıştı. Ben hemen hallettim. Bu arada bir video düzenleyici uygulaması indirebilirim. Ya onları yapabilirsek ver yaparız. Direkt ben buradan olaya girelim. <laughs> Buradan gireyim. Aa, değilmiş. Ben buradan bir taş kazma alayım. Hemen. Yok, fırında değil.
Eğer şu ortada bir tane ok oluyor. Böyle ok şeklinde. Eğer ondan bundan istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Hangi evdi ya? Bu ev olabilir. Evet. Yani uyuyalım. Sabah olsun. Birinci kulemizi bitirelim. Evet. Bu arada dungeon çıktı bize. Hatta onun yerini de gösteririm. Ve ileriki bölümlerde veya birazdan. Lazım olur. Allah. O bizimizde zaten varmış. Ben bu burayı hemen düzelteyim. Bu arada sabahın körü şu an. Ben kıralım. Böyle iki taraftan geçiş olacak. Yani yanlış yaptım orayı. Yanlışlıkla kapattım, hemen kırayım. Hadi. Kırıl. Ha. Tamam. Evet. Bu arada intromuzu daha ilk videomuz oldu introlu. Çok güzel oldu yani. Ama onu ben video düzenleyici <laughs> falan kullanmak yerine çakallık yaptım ama. Yani bilmiyorum. Şimdi ben hemen bu tarafa geçişimizi de yapalım. Aslında küreğim var. Ama onu pek kullanmayacağım. Yani tahta kürek. Hemen buralarda örnek olarak birinci kule bayağı basbayağı bitiyor. Yani az kaldı. Yanlış yere koydum da doğru yere mi koydum? Doğruymuş. <laughs> Tamam. Şimdi yukarı çıkalım. Ya da çıkmamıza gerek yok. Bu arada biraz sessiz konuşuyorum çünkü evet şu an sabah körü. Bildiğimiz. Yani şu an saat 7, videoya başlamadan önce 7'yi 8 geçiyordu işte. Gök. Ara sıra benim böyle noobluk yaptığımı biliyorum. Biraz noobuz yani. Hemen şuradan bir merdiven yapsak mı? Yok, gerek yok. Altımızı kıra kıra ineceğiz de sıkıntı çıkartabilir. Şöyle geç şöyle. Şu benim önceki sürümümde yaptığımda baya baya zorlanmıştım. Ama artık zorlanmayacağız. Neresi burası?
Onun da kapatılması gerekiyor galiba. Tam emin değilim ama. Burası kaç blokluk? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 mi? Şu tarafı kıralım. Yok, bu tarafta sıkıntı yokmuş. Bir yerde yanlış yaptık ama. Ama ben galiba burası olduğunu düşünüyorum. Evet burası ya. O kadar da çabuk kırdı. Burası da aşağı iniş merdivenimizi yapacağımız bölüm. Hemen bu 6. kısım, 6. katman kat. Allah! Az kalsın düşüyordum. Ona önlem olarak böyle bir eğilerek yapayım. Hadi neden koymuyor? Ben ona hemen bakayım. Koyuyor muyum nedense? Heh. Altta. İlerledik biraz. Kaç olduğunu unuttum ama. Ama bakalım hemen bu katları bitirdikten sonra. Burası uygun. İnin. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir kat daha yükseltelim. Ben oraya hemen çıkayım. Ondan sonra videoyu... Evet, tamam, video doğru zannettim. Hemen bir katman daha yapalım. Videoyu kapatalım. Yavaştan. Şöyle ben burayı böyle böyle yapacağım. Orayı ben indiğimizde tamir ederim. Altımıza bir blok daha koyarak böyle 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 bitirelim yavaştan. Allah, az kalsın düşüyordum. Şimdi hemen kenarlarını da yapalım. Videoyu bitirelim. Buraya koyulduk. Kenarlarını bir tane 4 blok yapılan bir şey var. Ondan koyacağım. O hoşuma gidiyor benim bayağı bir. Şöyle koyalım da geçici olarak belki bu stone'lar da kalabilir yani, bilmiyorum. Emin değilim. Video çok Allah. Bitirelim biz. Videom o kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.